Evet, Muaz İbni Cebel radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte Efendimiz aleyhissalatü vesselam bugün dersini yapacağımız hadis-i şeriflerinde şöyle buyurdular. Ra'su hazel emri İslam ve men esleme selime ve amuduhu salah ve zirvetuhu senamihil cihad la yenaluhu illa afdaluhum. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Çok güzel bir hadis-i şerif sevgili can kardeşlerim. İnşallah pür dikkat dinlemeye, anlamaya çalışalım. Anladıklarımızı, bildiklerimizi de öyle ha boşu boşuna toplamayalım. Gigabaytları doldur doldur, ondan sonra onları hayatına şey yapma, tatbik eleme. Boş olur bunlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular. Ra'sü hazel emri el İslam. Bu işin başı nedir? El İslam'ı İslam'dır. Bu iş dediği yani iman meselesi, iman. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlara getirmiş olduğu tebliğat. Bunun başı ne? İslam'dır. İslam ne demek? Yani başlangıcında eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasuluhu demek. Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı insanlara elçi olarak Allah tarafından gönderildiğini ve peygamberlik vazifesini ifa eden olduğunu bilmek, onun kulu ve elçisi olduğuna inanmak, inanmakla kalmayıp başka ona tabi olmak. Bu sözü ifade etmektir ha. Böyle başlar bu iş. Böyle ilk adım atılır. Sonra demek ki ra'sü hazel emri, bu işin başı İslam. İslam olmadı mı boş. İslam olmadı mı boş insanım. İnsanın yaşaması da boş, yaptığı işler de boş. Sonra ve men esleme selime. Kim böyle yaparsa selamet bulur. Kim Allah'ın varlığını kabul eder, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hak peygamber olduğunu kabul eder, kendisini Allah'ın emirlerine, iradesine teslim ederse selamet bulur. Ve men esleme selime. Müslüman demek ne demek? Teslim olan demek. Manasına baktığımız zaman Müslüman demek teslim olmuş. Kime teslim olmuş? Kendini yaratan Rabbine. Kendisini, iradesini, onu yaratan Halık'ı, Razık'ı, Rabbinin emirlerine kendisini o iradeye teslim etmiş. Böyle yaparsa selime, selamet bulur. Allah'a inanan, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olan, sadece onu sevmekle olmuyor. Sadece onun ismini duyduğun zaman Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyina Muhammed demekle olmuyor. Daha tabi olanlar ne olur? Selime.
Selameti bulur. Neden? Çünkü İslam zaten saadet vesilesidir da. İslam zaten başlı başına, İslam'ın zaten ana gayesi saadettir, saadet. İnsanlara bu dünyanın ve ahiretin saadetlerini, saadet yollarını göstermek için Cenab-ı Mevla İslam dinini göndermedi mi? İslam dininin ana gayesi nedir? Sadece ahiret işleri, sadece ubudiyet, sadece bu ibadet işleri midir? Hayır. Kulun, insanın dünya ve ahiret saadetini yakalayabilmesi için Cenab-ı Mevla'nın vermiş olduğu bir reçete, bir formül, vazgeçilmez ana formül. Bunu yaparsan ne olur? Selamete erersin. Şimdi malum bir virüs yaygınlaştı. Malum yerde, adını da almak istemiyorum. Diyoruz ya, her zaman dua ediyoruz. Hidayetlere mukadder olmayanları Rabbim kahhar sıfatıyla kahru perişan eylesin. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin diyoruz. Ya Rabbi, düşmanı zalimi zalimle vurdur. Ki Müslümana vakti kalmaz. Ya Allah dedik ya, azizün züntikam. O Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin feryatlarını, o mazlumları yalnız mı zannediyoruz? Emhilhüm ruveyda. Cenab-ı Mevla öyle buyuruyor. Cenab-ı Mevla ihmal etmez ha. İhmal etmez. Cenab-ı Mevla mühlet veriyor. Bekletiyor. Bekletiyor. Zamanı geldi mi silleyi öyle bir geçirir, bir daha seni kimse toparlayamaz. Öyle bir. Şimdi malum bu virüsün yaygınlaştığı şu zamanlarda dün malum virüsün iyileştirilmesi için Tayvan'dan bir bilim adamları alternatif bir ilaç ürettiklerini söylediler. Bütün herkesin gözü o tarafa gitti. Bir umut. Bir umut ha. Neden? Çünkü 70 yaşındaki bir adam, virüse yakalanan bir adamı iyileştirmişler. Her şey Cenab-ı Mevla'dan. Bir umut, herkes oraya yöneldi. Şimdi dünya, İslam budur sevgili can kardeşlerim. Evet, İslam'ın haricinde sana bazı fikirler söylerler, yol gösterirler, şöyle derler, böyle derler filan derler. Hayır, makbul değil. Saadetin, dünya ve ahiret mes'udluğunun, dünya ve ahiret saadetini yakalamanın ana formülü, ana reçetesi, ana pusulası işte tam da burası. İslam dini. Başkası yok. Ben huzuru falanca yerde buluyorum. Sen huzur bulmuyorsun. Sen kendini kandırıyorsun. Huzuru bulmuyorsun. Niye? Adamın biri öyle yapmış, milyarder.
Tadılacak bütün tatlara, yiyilecek bütün haltları, naneleri yemiş. Ondan sonra kafasına sıkarak intihar etmiş. Ölmeden önce de not yazmış. Her şeyin tadına baktım. Mutluluğu şurada şurada aradım. Maalesef aldandım. Dünya denen şu çöplükte saadet yokmuş. Ya saadeti gider falanca meyhanede, kahvehanede, falanca yerde filanca yerde ararsan bulamazsın. Neden? Çünkü huzur İslam'da. Huzur İslam'da. Kim diyor bunu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O halde saadet vesilesi hâzel emri el İslam diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu işin başı İslam. Bu işin başı İslam. İslam olmadı mı orada ne huzur var, ne saadet var, ne adalet olur, ne hukuk olur, ne insan hakkı olur, ne hayvan hakkı olur, hiçbir şey olmaz. Öyle ya. İslam'ın olmadığı, yaşanmadığı bir ortamda görüyorsun. Canı sıkılıyor. Allah muhafaza. Sadist bir artık toplum olmaya başladık. Sebep? Kedinin sana ne zararı var? Yerden yere vuruyorsun. Ya da falanca köpeğin sana ne zararı var? Hepsini itlaf ediyorsun. İslam olmadığı için işte. İçerisinde inanç olmadığı için. Allah'ın korkusu olmadığı için tutarsın eşini arabanın içinde infaz edersin. Öyle bir manyak hale geldik yani. Sebep? İnanç kaybetmişiz ya. İslam'dan bir haberiz ha kıymetli dinleyenler. Kızmayalım. Bu gerçek tablo. Üzülecek halimiz var. Vallahi toplumca oturulup ağlanacak halimiz var ya. Neden? İslam yok ya. İslam yok. İslam dininin kelime itibarı nedir ya? İslam dini nedir? İnsanlara yaşayışın, ölümden sonraki hayatın, bahtiyarlığın çarelerini, yollarını gösteren bir sistemdir ya. Bir sistem. İnsanlara yaşayışın ve yaşadıktan sonra muhakkak öleceğimiz bir hayat daha var. Gerçek bir hayat. Bu yapay bir hayat. Hani tabiri caizse Çin malı diyelim. Hani yaparlar ya, yan sanayi. Orijinal hayat ahirette. Ölümden sonraki hayatında bahtiyarlığının, mesudluğunun çarelerini, yollarını gösteren bir sistem. Allah'ın sistemi. İslam bu. Zaten İslam'ın gelme ana gayesi bize saadet yolunu göstermek için gelmiş. Sen kabullenirsen, sen bunu yaşarsan, yaşattırırsan kurtulursun. Selime, selameti bulursun. Aksi halde işte bugün görüyorsun. Ya bir kedinin sana ne zararı var ya? Yerden yere vuruyorsun. Ne zararı var? Diyorum ya, inanç zayıflığı. İslam'dan habersiz ya.
İslam'dan habersiz. Dolayısıyla bu işin başı önce İslam. Bu işin başı İslam. Cenab-ı Mevla İslam'ın emirlerinde, yani İslam vasıtasıyla bize tebliğ ettiği emirlerde Cenab-ı Mevla neslin selametini, insanın canının selametini, malının selametini, ruhunun selametini ne yapmış? Kastetmiş. Yani bu dinin emirleri bunları korumaya mutaftır. İslam dininin ana gayelerinden biri neslin korunması, insanın canının selameti, malının korunması, ruhunun selameti, bunlardır ya. İşte bu emir ve yasaklar Cenab-ı Mevla'nın Kur'an-ı Hakîm'inde buyurdu. Peygamber vasıtasıyla bizlere öğrettiği emir ve yasaklar işte bunları korumaya matuftur. Mal telefi yok, can telefi yok, ruhu muazzeb edecek şeyler yok. İşte bunun gayesidir ki sevgili can kardeşlerim, İslam dini iki cihanın saadetini bir insana ihsan eder. Eğer gerçek bir manada yaşayıp yaşattırırsan. Kim bunu kabul ederse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki kurtulur. Ya bir bakalım 14 asırlık bir tarihe bir bakalım. İnsanlar ne zaman tam Müslüman olmuşlarsa o zaman tam mes'ud olmuşlar. Asr-ı saadet deniliyor kıymetli canlar. Asr-ı saadet, saadet asrı kelime manası. Neden saadet asrı denilmiş hiç düşündük mü? Bakın bir 14 asırlık 1400 senelik tarihe bir bakalım. Şu zamana kadar. İnsanlar ne zaman, Müslümanlar ne zaman tam manasıyla İslam'ı yaşamışlarsa o zaman tam mesut olmuşlar. Ne zaman yan çizdiler o zaman uzaklaştılar işte. Sıkıntıya düşmeye başladılar. Nelerle? Bin bir türlü sıkıntı gelmeye başladı. Cenab-ı Mevla öyle buyuruyor ya. Öyle buyuruyor. Sıkıntı gelir. Ya. Kul in kana abaukum ev ihvanukum ev aşiretukum. Devam ediyor Cenab-ı Mevla buyuruyor Kur'an-ı Hakîm'inde. Eğer babalarınız, anneleriniz, kardeşleriniz, evlatlarınız, topladığınız mal mülk, ticaretiniz, tonla kazandığınız malınız, mülkünüz, falanca şu, dünya fu, hepsi ehabbe ileyküm minallahi ve rasulihi. Size Allah'tan ve Resulünden daha sevimli geliyorsa, bak bak bak, ayetin devamında Cenab-ı Mevla ne buyuruyor? Dikkat buraya. Eğer bu dünya, eğer bu menfaatler, eğer işte bu kadın sevgisi, eğer işte bu anne, işte anne baba sevgisi ayrıdır. Ama onu Allah'ın ve Resulünün emir ve yasaklarının önüne koymak. Evlat, Ondan sonra ticaretin, malın, mülkün, velhasılı kelam dünya ve dünyanın içerisindekiler. Ehabbe ileyküm minallahi ve resulihi. Eğer size Allah ve Resulünden daha sevimli, daha böyle güleç, daha tatlı geliyorsa, aman aman malım malım mülküm, aman aman ticaretim, aman aman evladım, aman aman şöyle böyle derken Allah ve Resulünü geriye atarsan, Cenab-ı Mevla sana diyor ki, kıymetli dinleyenler, bize diyor, bize feterabbesu diyor, bekleyin. Bekle. Bir bekle bakayım sen. Bekle. Hatta ye'tiyallahu bi emri. Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Ne demek bu biliyor musunuz? Allah muhafaza, Allah bizi tehdit ediyor ve bunun bir dönüşü yok kıymetli dinleyenler. Vallahi bunun bir dönüşü yok. Ne zamana kadar? Hal ve hareketlerimizi düzeltene kadar. Onun için dedik ya, 14 asırlık tarihimize bir bakalım. Bir geçmişimize bir araştıralım ya. Ne zaman ki Müslümanlar, ne zaman ki insan tam böyle inanmış, Müslüman olmuş, o zaman gerçekten de saadeti, mutluluğu, mesutluğu yakalamış. Çünkü bizim dinimiz işe vücut temizliğinden, beden temizliğinden, ondan sonra kalp temizliğinden, ondan sonra bulunduğu yerin temizliğinden, çevrenin temizliğinden, ahlakın temizliğinden başlıyor ya. Baştan aşağı temizlik dini. Baştan aşağı temizlikle gidiyor bir din. Ya biz İslam dinini zannediyoruz ki günde 5 vakit bir namaz var. İslam dininde nasıl kılınıyor? Şöyleymiş, sabah namazı, öğle namazı. Zekat şöyle veriliyormuş, hac böyleymiş, oruç böyleymiş, bitti. Ya öyle olur mu ya? İslam dini vücut temizliğinden başlıyor, beden temizliğinden, ondan sonra senin kalp temizliğine, lavaboya nasıl gireceğine hangi medeniyette bulabilirsiniz? Hangi medeniyette, hangi inançta bunları bulabiliriz kıymetli canlar? Öyle bir nimete sahibiz ki, öyle büyük bir devlete nailiz ki kıymetini bilelim. İslam dini temizliğini de anlatıyor sana. Hem bedenen hem ruhi temizliğini de anlatıyor. Bulunduğun çevre temizliğini de anlatıyor. Çevreci bir din ya. Onun için çevre temizliğini falanca yerden filanca yerden öğrenmeye gerek yok. Temizliği falanca yerden öğrenmeye gerek yok. Her şey İslam dini tepeden tırnağa bizlere anlatıyor. Onun için bunları tatbik eden bir kul, bunları tatbik eden bir toplum mes'ud ve saadet olma yolunda muhakkak her daim ilerleyecek. Dişini fırçalıyorsun, dişin temiz oluyor, ağzın temiz oluyor. İşte saçını sakalını belirli usullere göre ne yapıyorsun? Düzenliyorsun, tıraşlıyorsun, kesiyorsun. Vücudunun terini, kirini, pasını gusledip yıkanıp temizleniyorsun. Abdest alıp temizleniyorsun. Ruhunun rahatsızlıklarını İbadetlerle temizliyorsun. İbadetlerle, namazla, oruçla, zikirle, zikrullahla tedavi ediyorsun. Temizliyorsun. Her şeyin temiz olsa, seccaden kirli olsa olur mu? Olmaz. Seccadeni de temiz tutuyorsun. Evini barkını temiz tutuyorsun. Müslüman İslam anlayışı işte bu sevgili canlar. Her işin başı işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerin başında buyurduğu üzere. Her işin başı neymiş? Ra'sü hâzel emri el İslam. Her işin başı, bu işin başı, bir işe başlayacağım. Bu işin başı İslam'dır. Neye göre yapacağım o zaman? İslam'a göre, İslam'ın unsurlarına, İslam'ın ana unsurlarına, İslam'ın emir ve yasaklarına göre yapacağım. Dolayısıyla sevgili can kardeşlerim, bu işin başı İslam. Bu işin başı İslam. Daha birinci maddede takıldık kaldık. Neden? Çünkü anlamamız gereken bir husus var. İslam'ı iyi anlamak lazım. Biz İslam'ı sadece seccadede bırakıyoruz. Sadece caminin dört duvar arasında bırakıp geri çıkıyoruz. Hayır sevgili canlar, İslam dini dört duvar arasında yaşanan bir din değil. Niye ya, biz affedersin kilise ahalisi miyiz? Pazardan pazara gidelim, ayinlere katılalım, bitsin ondan sonra. Öyle değil, Allah muhafaza. Müslümanın Müslüman olduğunun alameti, İslam'ı üzerinde taşıdığının alameti sadece seccadede değil, sadece camide değil, sokakta da Müslüman, caddede de Müslüman, pazarda da Müslüman, markette de Müslüman, toplu taşıtlarda Müslüman, ailesinin içinde Müslüman, misafirlikte Müslüman, insanlarla ikili diyaloglarında Müslüman, çocuklarla arasındaki diyalogta Müslüman, kardeşiyle arasındaki muhabbette Müslüman, hayvanlarla işte diğer canlılarla arasındaki ünsiyette Müslüman, ya çevrede Müslüman, her yerde Müslüman, karada Müslüman, denizde Müslüman, uçakta Müslüman, her yerde Müslüman ya. Nereye kadar sayalım? Müslüman sadece seccadede değil, camide değil ya da cumadan cumaya değil. Kıymetli can kardeşlerim, attığımız her adımda, yaptığımız her işte Ra'sü emri hâda dedi ya Efendimiz Aleyhisselam. Bu işin başı İslam, İslam. İslam olmadın mı tad alamazsın. İslam olmadın mı saadeti bulamazsın. İslam olmadın mı mutlu, mesut olamazsın. Bu kadar açık. Dolayısıyla İslam, İslam, İslam. Rabbim inşallah bu nimetin kıymetini bilen kullarından eylesin.
Rabbim inşallah bu nimetin kıymetini bilen kullarından eylesin. Öyle ben iman ettim, işi bitirdim, öyle bir şey yok. Cenab-ı Mevla öyle buyurmadı mı Ankebut suresinin ilk ayetlerinde? Estaizu billah. Ahasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Ya onlar zannediyorlar mı ki ahasiben nasu, insanlar zannediyor mu en yutraku en yekulu amennâ, biz iman ettik. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dedik. Bitti bizim işimiz. Bizim için iş bitti. Öyle mi zannediyorlar? Cenab-ı Mevla ve hum la yuftenun. Onlar böyle söylenip de bırakılacaklarını mı zannediyorlar diyor Cenab-ı Mevla. Ve lekad fetennellezine min kablihim feleya'lemennallahu ellezine sadaku ve leya'lemennel kâzibîn. Ya bu ayet zaten her şeyi anlatıyor. Andolsun ki diyor Cenab-ı Mevla, biz onlardan öncekileri nasıl imtihan ettik, nasıl sınadık? Allah elbette doğru olanları ortaya çıkaracaktır. Keza o yalancıları da mutlaka ortaya çıkartacak. Ne demek? Az önce dersimizin başında örnek verdik. Aramızdaki çürük elmalar. Ben iman ettim, ben Müslümanım ama icraatte Müslümanla bağdaşmayan bin bir türlü hal ve hareketleri var. Hal ve hareketleri var. Giyimiyle, kuşamıyla, söylemiyle, hareketleriyle, her şeyle Müslümanlıkla bağdaşmayan bir sürü hal ve hareketi var. Ama adı Müslüman. Kimlikte İslam yazıyor. Cenab-ı Mevla ne diyor? Onlar zannediyor mu ki? وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Onlardan öncekileri nasıl sınadıysak onları da sınayacağız. Neden? فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Allah onların aralarındaki doğru söyleyen ne demek? Ben Rabbime iman ettim. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi kendime önder, peygamber olarak seçtim, ona tabi oluyorum. Kur'an'ı da kendime rehber edindim diye söyleyen ve bu sözünü de yerinde tutup onların gösterdiği yol ve doğrultuda, çizgide ilerleyen kulları ortaya çıkarmak. وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. Adı Müslüman ama hareketlerinde ben Rabbime iman ettim ama dünyalık işlerde Rabbinin emirlerini göz ardı etmiş. Hazreti Peygamber'i peygamber olduğunu kabul ettim, ona iman ettim, onu seviyorum, ona muhabbet ediyorum, Kur'an benim kitabım, rehberim diyor ama İşine gelmeyen yerlerde kulaklarını kapatıyor, gözlerini kapatıyor. Ya da tabiri caizse affınıza sığınmak istiyorum. Üç maymunu oynuyor. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Bunu oynuyor. İşte bu yalancıları çıkarmak için Allah muhakkak geçmiş olanları imtihan ettiği gibi sizi de imtihan edecek. Kolay değil kıymetli canlar, kolay değil. İslam nimetinin meyveleri güzeldir. Mükafatları büyüktür. Ama ve lakin sabredebilene, yaşayabilene, dişini şöyle şu 3 günlük dünyada 3 gün sıkabilene. Gerisi ne? Ebedi bir hayat. Rabbim inşallah istikametinden, yolundan, hidayetinden ayırmasın inşallah.